Ekonomi kötü kötü değil. Ekonomi kötü, kötü kötü değil. Bizim açımızdan kötü değil. Maaşlı çalışan için kötü. Anlatabiliyor muyum? Maaşlı çalışan insan için kötü ekonomi. Senin için niye kötü ticaret yapıyorsan? Hele böyle bir ticaret yapıyorsan. Aktısına koktusuna karışmadı. Bizim için ticaret, ekonomi hiçbir zaman için kötü olmayacak arkadaşlar. Size onun müjdesini verebilirim. Bu mağaza sahiplerine. Hiçbir zaman için ekonomimiz kötü olmayacak. Yeter ki şeylere takılmayın. Haberlere, dışarıdaki ekonomi. Siz dışarıdaki ekonomiden bağımsız bir ekonomi kurdunuz. Fark ettiniz mi? Üretimi yapan da firma vesaire. Senin öyle bir stok derdi şu bu falan yok. Senin yapacağın tek şey bir kere şunu kesinlikle bilmen lazım. Piyasada para hiçbir zaman için bitmez. Sadece el değiştirir. Bu duymuşsunuzdur çoğu yerde Piyasada hiçbir zaman için para bitmez arkadaşlar. Var olan bir şey yok olmaz. Bu da evrenin yasası, bunu da biliyorsunuzdur. O zaman ne oluyor bu? Eğer varsa yok olmadığına da göre demek ki bir yerlerde geziyor. Tek sıkıntı şu senin etrafında gezmiyor. <laughs> Sen de gezmiyor. Sence <laughs> değiştir çevreyi, değiştir bakış açıyı. Değiştir çık oradan. Ve çok güzel de bir iş yakaladın işte. Çok güzel de bir fırsat yakaladın. Para e, gelir elde edebileceğin vesaire. Ama bunlar odaklan. Kafayı burada çalıştır ve dijital dünyayı keşfettin. Bu dijital dünyanın üzerinde ilerlemeye bak. Hiçbir zaman takılma.